Evet, selamünaleyküm gençler. Bu hafta beşinci ünitemizin son konusu olan bir peygamber tanıyorum. Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın hayatıyla ilgili sizlere bilgiler vereceğiz inşallah. Öncelikle bu ünitemiz neydi bir hatırlayalım. Çevremizdeki dinin izleriydi değil mi? Çevremiz dediğimiz zaman aklımıza şöyle olacaktı. İnancımızın yansımalarını, yani mimarimizde, müziğimizde, edebiyatımızda, günlük konuşmalarımızda, örf, adet ve geleneklerimizdeki uygulamalarını öğrenmiştik sizlerle ve şöyle devam etmiştik bir özetlemek gerekirse. Hatırlarsanız e, mimarimiz dediğimiz zaman camilerimiz, ibadethanelerimiz, medreselerimiz aklımıza gelmişti ve camiler içinde de camilerin bölümlerini sizlerle incelemiş, iç bölümleri ve dış bölümleri olmak üzere ikiye ayırmıştık. Ve yine çocuklar müziğimiz, musikimiz dediğimiz zaman da yine ilahilerimiz, ezanımız, salamımız, tekbirimiz ve e, bunun gibi e, kulağa hoş gelen ve Allah peygamber sevgisini anlatan e, kısımlar musiki olarak karşımıza çıkmıştı. Yine edebiyatımızda çocuklar Allah'ın birliğini anlatan şiirler, tevhidler, yine Allah'a yalvarma, yakarma olan münacatlar, yine peygamber ahlakı ve sevgisini anlatan şiirler, naatlar üzerinde sizlerle edebiyatımızdaki örnekleri incelemiştik. Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisi, yine çocuklar <clears throat> e, Yunus Emre'nin Divanı gibi eserleri sizlerle incelemiştik. Edebiyat dediğimiz zaman kaleme alınan eserler üzerine durmuştuk değil mi? Naatlardan örnekler vermiştik yine çocuklar ve yine e, daha sonrasında hatırlarsanız peygamberin doğumunu anlatan şiir olan Mevlid Süleyman Çelebi'nin eserinden bahsetmiştik. Sonrasında ise çocuklar gündelik hayatımızdaki konuşmalardan ve örf, adet, geleneklerden bahsederek düğünlerimiz, sünnetlerimiz ve yeni doğmuş bir çocuğumuza isim koymamız, kulağına ezan okumamız, bayramlarımız, değil mi? Kandil gecelerimiz ve her birindeki uygulamalarımız bizim inancımızın örf, adet ve geleneklerimize yansımasından bahsetmiştik. Evet, şimdi de ünitemizin konusu Hazreti Süleyman Peygamber'i tanıyorum'a da devam etmiş olacağız. Öncelikle peygamber kimdir? Çocuklar, peygamber Allah-u Teala'nın seçmiş olduğu kullar, özel insanlardır ki peygamberlerin görevleri vardır. Nedir peygamberler? Allah'ın onlara iletmiş olduğu, göndermiş olduğu bilgileri eksiksiz veya ilave yapmadan Olduğu gibi insanlara aktarmasıydı. Ve Kur'an-ı Kerim'de geçen peygamberler ve yine çocuklar Hazreti Adem Aleyhisselam'dan ilk peygamber ve son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelmiş olan ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bir hadisi şerifinde belirttiği üzere yüz yirmi dört bin veya iki yüz yirmi bine kadar peygamber geldiği ve yine Kur'an'da bir başka ayette bunların yani gelen gönderilen peygamberlerin kimisini sana anlattık dediği, kimisini de anlatmadık diyerek çocuklar Kur'an'da Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a bildirilen peygamber sayısı yirmi beş tanedir. Bakın binlerce peygamber gönderilmiş ve Kur'an'da anlatılan peygamber sayısı kaç? yirmi beş tanedir. İşte bu peygamberlerin görevleri nedir? İnsanları doğru yola ulaştırmak, doğru bir insan olmak ve ahiret dünya mutluluğunu sağlamalarını, yaşamalarını ve bu noktada yapmaları gerekenleri anlatmaktır. Şöyle düşünün, bir evinize teknolojik bir eşya aldınız. Yani bir anneniz ya da yeni bir fırın aldınız, ne bileyim yeni bir çamaşır makinesi aldınız vesaire. Ve bunun içine bir kullanma kılavuzu çıkar değil mi? Ve bu kullanma kılavuzu bana ne anlatır? Bu eşyanın özellikleri, işte üzerinde bulunan düğmelerin özellikleri hakkında bilgiler verir. Evet gençler, veya bir geziye katıldınız, bir rehber eşliğinde tarihi yerler hakkında, mekanlar hakkında bilgi alıyorsunuz ve bu rehber size o dönemdeki olayları, bilgileri aktarıyor ve sizler gezdiğiniz yeri tek başınıza gezerken duyamayacağınız bilgileri rehber eşliğinde duymuş oluyorsunuz. İşte peygamberlerin de görevleri budur. Yani gönderilen ilahi kitaplarla birlikte insanlara bu dünyada nasıl bir hayat yaşamaları gerektiğini ve onları yaratan Allah'ı tanımaları ve nasıl bir insan olmaları noktasında Allah'ın göndermiş olduğu kuralları öğretmeleridir. İşte bu şekilde Kur'an'da belirtilen bir peygamber daha var ki adı Süleyman, Hazreti Süleyman peygamberdir çocuklar. Evet, bizim örf ve adet geleneklerimizden bir diğeri de çocuklarımıza isim verirken peygamber isimlerini kullanmaktır değil mi? Evet, devam edelim. Şimdi Peygamber Hazreti Süleyman hakkında bilgileri okuyalım sizlerle. Çocuklar biliyorsunuz Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın babası yine peygamber olan Hazreti Davut Aleyhisselam'dır. Ve Davut peygamberin vefatından sonra henüz küçük yaştayken, yani daha on bir on iki yaşlarında olduğu rivayete göre hükümdar olarak Süleyman peygamber geçmiştir. Hatırlıyor musunuz? Davut peygamberi de bu yıl sizlerle tanımıştık ve kendisi de bir hükümdar, bir kraldı ve aynı zamanda demircilik yaparak ailesinin geçimini sağlıyordu. Ve Hazreti Davut peygamber bir mabedin inşaatına başlamıştı ki Mescid-i Aksa'nın ve e, tamamlayamadan vefat etmişti ve bunu mabedi tamamlayacak olan oğlu Hazreti Süleyman peygamberdir çocuklar. İşte Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın ve onun üstün özelliklerinden pek çok ayetten bahsedilir. Bakın Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin hayatlarına dair bilgiler akmakta, bilgiler yer almaktadır. Çünkü kıssa dediğimiz peygamberlerin hayatlarını, peygamberlerin çocuklar e, yaşamlarını ve ona inanan, inanmayan insanların ne hale geldiklerini yansıtan olaylar bizlere diyor ki bakın ibret alın, örnek alın siz de. Eğer peygambere inananlardan olursanız müjdelenirsiniz. Eğer inkar edenlerden olur iseniz de helaka uğrayan yani perişan ve yok olanlardan olursunuz değil mi? İşte bu şekilde bu peygamberlerden biri olan Hazreti Süleyman hakkında da çocuklar Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. Süleyman peygamberin duası: Ey Rabbim beni bağışla, bana benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk, hükümranlık bahşet. Şüphesiz sen çok bahşedicisin demiştir. Bakın duasına beni bağışla ve benden sonra kimseye layık olmayacak bir mülk bahşet. Ve bu duasından sonra Yüce Allah ona dünyada hiç kimseye nasip olmayacak nimetler vermiş ve gitmek istediği yere kolaylıkla gidebilmesi için emrine rüzgarı vermiş ve yine çocuklar pek çok imkan sunmuştur. Yüce Allah onun kendisi katında büyük bir değeri ve güzel bir yeri olduğunu ifade etmiştir diyoruz. İşte Hazreti Süleyman peygamber olarak Allah-u Teala duası ne diyor? Benden sonra kimseye verilmeyecek, layık olmayacak bir mülk, hükümranlık ver. Diyor ki gerçekten hükümranlığı da nedir? Dillere destan bir şekilde anlatılacak, hayran kalacak bir hükümranlıktır çocuklar. Devam edelim. Hazreti Süleyman Aleyhisselam peygamberlik görevi yanında babasından devraldığı hükümdarlığı uzun yıllar devam etmiş ki Filistin, Ürdün, Suriye, İran gibi toprakları da içine alan geniş bir coğrafyayı kapsıyor ve yine babasının başlattığı önemli olan bir mabet, Mescid-i Aksa, yani bir diğer adı Beytül Makdis'in yapımını uzunca bir süre tamamlamış. Yani yaklaşık rivayete göre sekiz yıl olduğu söyleniliyor ve çok maliyetli olan bu inşaat için kendi hazinesinden bütün imkanlarını olmuştur, kullanmıştır Hazreti Süleyman. Çocuklar Mescid-i Aksa nedir? Mescid-i Aksa'nın bir tanımına baktığımızda Mescid-i Aksa e, şu bölgede geçen, yani alttaki resimde göstermek istiyorum. Şu e, normalde çevresinde duvarlar olan alanın tamamı, yani bu arazinin tamamına Mescid-i Aksa diyoruz. Ve Mescid-i Aksa bir diğer adı da Beytül Makdis'tir. Çocuklar Mescid-i Aksa, hani biliyorsunuz Mekke'deki Kabe'ye uzaklığından dolayı uzak mescit anlamına gelir. Yani Mescid-i Aksa'nın kelime anlamı uzak mescit. Peki Bir diğer ise Beytül Makdis. Beytül Makdis'te çocuklar İbranice bir kelime kavram olarak karşımıza çıkacak. Mukaddes ev anlamına gelir. Şöyle söyleyelim. E, biliyorsunuz e, Tevrat kitabı, sonra Zebur kitabı, İncil kitabı, daha önce gelen kutsal kitapların dilleri İbranice olarak geçmekte ki İbranice de nedir? Ayrıca bir dildir. Şu an günümüzde Yahudilerin kutsal kitapları yine Tevrat'ın dili İbranice'dir. Ve İbranice ne olur? Sonradan tabii ki e, öğrenilebilir. Peki devam ettiğimizde Yüce Allah tarafından e, Hazreti Süleyman'a pek çok mucize verilmiştir. Bu mucizeleri az önce de saymıştık. Neydi birincisi? Kendisinin emrine verilen rüzgar, değil mi? Peki e, daha sonrasında ise çocuklar hayvanlarla konuşabilme ve hayvanlarla konuşabilmesine kuşların dili, bir başka hayvan olan karıncaların e, dili nedir? Hazreti Süleyman'a öğretilmiştir. Ve böyle devam edersek çocuklar Hazreti Süleyman'ın fazlasıyla özelliğini göreceğiz ki bir diğer özelliği ise emrindeki askerler, yani insanlardan oluşan, cinlerden oluşan ve kuşlardan oluşan bir orduya sahip olmasıdır. Hazreti Süleyman'ın bir diğer üstün, yani farklılık özelliği olarak karşımıza çıkacak. Evet çocuklar, şöyle devam edelim. Ee, Hazreti Süleyman Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim diyor ki Süleyman'ın hizmetine de güçlü esen rüzgarı verdik. Rüzgar onun emriyle içinde bereketler yarattığımız yere eser giderdi. Biz de her şeyi hakkıyla bileniz buyurulmaktadır. Ve yine devam ettiğimizde çocuklar bir başka ayette Süleyman Davut'a varis oldu ve dedi ki ey insanlar, bize kuş dili öğretildi ve bize her şeyden nasip verildi. Doğrusu bu apaçık bir lütuftur buyrularak Hazreti Süleyman Aleyhisselam'a verilen mucizeler açıklanmıştır. Ve çocuklar Hazreti Süleyman Aleyhisselam bu verilen mucizelerle ilgili de nedir? Her seferinde Rabbine şükredip nimetini hatırlamaktadır. Mucize nedir peki çocuklar? Mucize şu: peygamberlere verilen özel güçler, olağanüstü olaylarda. Şöyle düşünün. Olağanüstü olay dediğim zaman sıra dışı, yani e, sürekli olan bir olay değil, sıra dışı olaylar değil mi? Ve e, tekrarı da mümkün değil. Yani Allah'ın ismiyle mümkün tabii ki de. Yani her peygamber aynı mucizeyi gerçekleştirmemiş. Mesela hatırlayın Hazreti İbrahim Aleyhisselam çocuklar biliyorsunuz e, ateşe atıldığında ateş onun için gül bahçesine dönüşmüştü. Veya işte Hazreti Musa'yı düşündüğünüzde bir asası vardı ki ejderhaya dönüşüp bütün sihirleri yutmuş ve bir başka olayda ise Kızıldeniz'e vurarak ortadan ikiye ayrılmış ve ona inananlarla beraber karşıya geçmişlerdi. Evet çocuklar, böylelikle diyoruz ki bizler e, Allah'ın peygamberleri seçtiği kullara kendi izni ile verdiği bu olağanüstü olaylar, mucizeleri sadece kimler gösterebilir? Peygamberler gösterebilir. İşte e, Hazreti Süleyman'ın mucizeleri de tekrarlıyoruz. Rüzgarın emrine verilmesi veya işte kuşların dilini veya işte diğer hayvanların dillerini bilmesi, hayvanların dillerini bilip onlarla konuşabilmesi özel mucizeleridir. İşte çocuklar, e, Hazreti Süleyman dediğimiz zaman aklımıza gelecek diğer püf nokta, yani ana bilgi neydi? Mescid-i Aksa'nın inşasıydı ki Mescid-i Aksa'nın bizim için özel bir yeri var. Ben bunu da belirtmek istiyorum. İlk kıblemiz değil mi? Hazreti Muhammed Aleyhisselam namaz kıldığı zaman ne yapıyordu? Mescid-i Aksa'ya yönelip kılıyordu ki daha sonrasında çocuklar e, Medine'ye göç ettiği zaman çocuklar biliyorsunuz Kabe'den uzaklaşan Hazreti Muhammed Aleyhisselam oraya öyle olan özlemi üzerine Allah Teala'nın bir namazda iken yönünü Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a yani Kabe'ye çeviren ayet üzerine Hazreti Muhammed Aleyhisselam da namazda iken yönünü ne yapmıştır? Kabe'ye yani Mekke'ye yöneltmiştir. İşte ilk kıble olan Mescid-i Aksa'da bizim için bu noktada çok da önemli bir yerdedir diyoruz çocuklar. Peki Mescid-i Aksa'dan bahsettik ya, hani Hazreti Davud Peygamber ile başlamıştı planlanması ve yapılması ve e, Hazreti Süleyman tarafından da tamamlanmıştı. Ve çocuklar e, Hazreti Süleyman'ın yapmış olduğu bu mabet çocuklar nedir? İslam tarihinde ve diğer dinlerde çok özel yere sahiptir ki sebebi bu arazinin, yani Mescid-i Aksa dediğimiz uzak mescit ya da mukaddes ev anlamına gelen Beyt-i Makdis'in ne denir? Arazisinin özel, kıymetli olduğu, nasıl ki Kabe ve çevresinin kıymetli olduğu ve kutsal olduğu gibi Mescid-i Aksa'da bu önemi taşımaktadır çocuklar. Bu yüzden bugün Filistin'de bulunan Mescid-i Aksa bizler için çok kıymetlidir. Ve orada bulunan Müslümanlar nedir? Bunun için büyük bir dirayetle Yahudiler ile mücadele etmektedir ki Yahudilerin amacı da burada nedir? Kendileri el koymak ve istedikleri projelerini, fikirlerini gerçekleştirmektedir diyebiliriz. Peki çocuklar, devam edelim. Ee, aşağı doğru indiğimizde Hazreti Musa, özür diliyorum, Süleyman Peygamberle beraber konuyu işleyeceğiz ve diyeceğiz ki Hazreti Süleyman biliyorsunuz hükümdar, hükümdar olması sebebiyle davalarda da nedir? Hüküm verme konusunda önemli bir yetenek ve üstün ilim ile kuşatılmış ve andolsun ki ayette geçen biz Davud'a ve Süleyman'a ilim verdik. Onlar bizi mümin kullarının birçoğundan üstün kılan Allah'a hamdolsun dediler buyurulmuştur. Bir başka ayette de biz hüküm vermeyi Süleyman'a kavratmıştık. Zaten her bir hükümranlık ve ilim vermiştik diyoruz çocuklar. Evet, biliyorsunuz Hazreti Süleyman Aleyhisselam e, hükümdar olması sebebiyle haklı olarak nedir? Davalarda hüküm verecektir ki burada da nedir? Adaletli olması onun özel bir hüküm ve ilim anlayışına sahip olmasını gösteriyor. Ve devam ettiğimizde çocuklar Hazreti Süleyman aynı zamanda atları çok çok severmiş ve onların bakımıyla da özel ilgilenirmiş. Ve yine ayette diyor ki akşama doğru kendisine üç ayağının üzerine durup bir ayağının tırnağının üzerine diken çalımlı ve safkan koşu atları sunulmuştu. Yani yarış atları. Ve nihayet güneş battı. O zaman onları atları tekrar bana getirin dedi. Bacaklarını ve boyunlarını sıvazlamaya başladı. İşte çocuklar Hazreti Süleyman Aleyhisselam bu şekilde kırk yıl süren hükümdarlığı ve peygamberliği süresince Allah'ın adını insanlara duyurmak için çalışmış, verilen nimetler noktasına sürekli Allah'a şükrederek ve Allah'ın lütfunu anarak hareket etmiş ve insanlara yol göstermiştir. Ve yine onun saltanatı, zenginliği ve adalet kavramlarıyla bütünleşmiştir ki biliyorsunuz e, Hazreti Süleyman emrindeki kuşlar, insanlar ve cinlerin e, ordu olarak bulunması ve yine çocuklar e, burada geçmiyor kaynakta ama e, Sebe Melikesi, yani bir başka bölgenin hükümdarı olan bayan hükümdarı diyelim Belkıs'ı güneşe tapan ve güneşe tapan bir kavmi vardı. Ve Belkıs çocuklar Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın e, tebliği ile İslam'a, Müslüman olup Allah'ın birliğine kavuşmuştur. Ve yine bu şekilde de nedir? Örnek olarak karşımıza çıkacaktır ki bu da Kur'an'da bahsedilmiştir. Evet gençler, Hazreti Süleyman'la ilgili bizlerin söyleyeceği bir, Kur'an'da geçen bir peygamber ismidir ki babası Davut peygamberdir. Çocuklar bazı peygamberler baba oğul şeklindedir. Mesela Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf, Hazreti İbrahim, oğulları İshak ve İbrahim, İsmail peygamberler ve bir diğeri de işte yine karşımıza çıkan Hazreti Davut ve Hazreti Süleyman peygamber. Bir başka peygamber daha var, baba oğul belki bilirsiniz. Hazreti Zekeriya ve oğlu Hazreti Yahya peygamber. İşte Hazreti Süleyman peygamber hakkında bugünlük sizlere bildireceğimiz bilgiler bu kadardır. Yine aslında ayette geçen bir başka özelliği ise e, vefatı üzerine olan bir olaydır ki Hazreti Süleyman çocuklar işte e, aslında bakır madeni ile de uğraşan ve bunun ihracatını yapan da bir dönem hükümdardır aynı zamanda ve emrinde çalışanlar Hazreti Süleyman onları ayakta izlerken Onun vefat ettiğini asla anlayamıyorlar. Yani Hazreti Süleyman ayakta vefat ediyor çocuklar. Düşünsenize, vefat eden bir beden ayakta duramaz. Çünkü organlar bütün artık hayati fonksiyonu kaybettiyse o bedende artık ne olur? Yere yığılması gerekir. Ama bir mucizedir ki Hazreti Süleyman dayandığı asası e, ne zaman ki işte tahta kurtları dediğimiz küçük kurtçuklar tarafından yenerek artık e, tamamen ufalanıp yere düştüğü an, asa artık düştü, yok olduğu an, yani ufalandığı an Hazreti Süleyman'ın bedeni de yere düşüyor ki o an anlıyorlar çocuklar, orada onun emrinde çalışan as, e, elemanları, askerleri diyelim ki bunlar insanlar, cinler dedik ya az önce bahsettik. Hazreti Süleyman'ın vefat ettiğini o an anlayabiliyorlar ve bu rivayete göre çok da uzun sürdüğü de söyleniliyor. İşte Hazreti Süleyman Aleyhisselam'ın vefatını Allah'tan başka kimsenin bilmemesi ve gaybı da, yani geleceğe dair bilgileri de Allah'tan başka kimsenin bilmemesini gösteren bir örnektir diyoruz gençler. Evet, şimdi etkinliklerimiz var, ünite değerlendirmelerimiz. Bu üç soruyu sizler yazarak yapmanızı istiyorum. Ben aşağıdaki sadece çoktan seçmeli soruları cevaplayacağım sizlere. Birincisini okuyalım. Genel ünite ile ilgili sorular. Şimdi çocuklar, hutbeyi dinlerken caminin kısımlarını inceleyen Ömer, caminin hangi bölümü görmesi mümkün değildir? Bakalım, Ömer babasıyla cuma namazını kılmış ve caminin içinde yer olmadığı için caminin bahçesinde namazını kılmış. O halde Ömer caminin hangi bölümünde? Tabii ki dış bölümünde. İç bölümünden bir bölümü görmesi mümkün değil. Minare A. Minare neydi? İnce uzun yapıydı değil mi? O halde bu caminin dış bölümünde. Kubbe yine caminin üst bölümünde bulunan yarım daire şeklinde yer. Yine dış bölümünde olan ve görünebilen bir yer. Ve minber. Minber neydi? Hutbe okunan yerdi değil mi? O halde hutbe okunan minber çocuklar caminin iç bölümündedir. Ve devam ederiz. D ise çocuklar şadırvan. Şadırvan ise nedir? Abdest alınan ve caminin dış bölümünde yer alan mekandır çocuklar. İkinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi Mimar Sinan'ın yaptığı camilerden biridir? Biliyorsunuz Mimar Sinan Osmanlı döneminde yaşamış ve çok özel eserlere imza atmıştır ki hani çıraklık, kalfalık, ustalık dediği eserleri vardır. Usta dediği zaman artık her şey tam olduğu ve e, her alanda e, ilmini göstermiş olduğu ustalık eseri ise çocuklar B şıkkı Edirne'de bulunan Selimiye Camii'dir. Üçüncü soruya baktığımızda İslam dininde temizliğe ve sadakaya verilen önem dolayısıyla ortaya çıkan mimari yapılar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiş? Köprü, medrese, cami, imarethane, çeşme, şadırvan, türbe, şifahane gibi.
Temizlik dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Namaz için hazırlanmak. Veya Müslümanın her zaman temiz olması, temizlik imandandır hadisi şerifiyle beraber şadırvanlar, abdest alınan yerler ve çeşmeler aklımıza gelecek değil mi? Ve dördüncü soru, aşağıdakilerden hangisi İslam dininin mimarimizdeki etkilerinden biridir? Bakalım. Bayram ziyaretleri yapmak, yeni doğan bebeğin kulağına ezan okumak, aşure pişirip herkese dağıtmak. Evet çocuklar, bu üçü çok güzel İslam dininin etkileri ama nerede? Örf ve adetlerimizde değil mi? Ama cemaatle namaz için büyük camiler yapmak ise mimarimizdeki örneklerindendir. Ve son sorulara doğru yaklaşıyoruz. Beşinci soru. Yukarıdaki cümlede yer alan boşluğa hangi kelimeler gelmeli, yazılmalı diyor kelime. Bakalım namaz, sevap, günah, tesbih, ahiret gibi kelimeler İslam dininin etkisiyle evet dilimize yerleşmiş dini kelimelerdir değil mi? Yani B şıkkı. Ve altıncı soru çocuklar. Diyor ki bakın bugün işlediğimiz Hazreti Süleyman Aleyhisselam'la ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Kendisine kuşlarla ve karıncalarla konuşma yeteneği verilmişti. Doğru, hatırladık mı? B. Rüzgarın emrine verildiği peygamberdir. C. Başına gelen hastalığa sabretmesiyle tanınan peygamberdir. Ve D. Atlar ona sevdirilmiş ve o da bizzat atlarla ilgilenmiştir. Doğruydu, rüzgar emrine verilmişti. Kuşlar ve karıncalarla konuşma yeteneği, yani dillerini biliyordu. Ve yine atları çok seviyordu Hazreti Süleyman Aleyhisselam. Fakat hastalığa karşı sabreden peygamber Hazreti Süleyman değil, bir başka peygamber olan Hazreti Eyüp Aleyhisselam'dı çocuklar. Yani cevabımız C şıkkı. Ve yedinci soruya baktığımızda diyor ki yukarıda boş bırakılan yerlere neler gelmeli? Hatırlıyor musunuz edebiyatımızdaki e, dinin izlerini? Tevhid vardı, münacaat vardı, naat vardı, ilahi vardı değil mi? Bakalım ne gelecek? Edebiyatımızda dinin etkisiyle oluşan edebi eserlerin başında Allah'ın varlığı ve birliğinin konu edildiği tevhidler gelir. Allah'a yalvarıp yakarma ve dua içermek anlamında hatırlayalım. Münacaat gelir. Hani ben bunu e, diğer öğrencilerime başlatırken ya da akıllarında kalması için Allah'a yalvarma, yakarmayı hani müracaattan da aklınızda kalsın diyordum. Yani müracaat ediyoruz Allah-u Teala'ya, dileğimizi, isteğimizi sunuyoruz değil mi? Ve C, e, Hazreti Muhammed Aleyhisselam duyulan sevgi ve saygı şiirsel olarak anlatıldığı eserler ise naattı gençler. Fakat ezan burada geçmiyor. Çünkü ezan neydi? Namaz vakitlerini hatırlatır ve günde beş defa okunan cami musikimizin bölümünde yer alan güzel bir uygulamaydı ki ilk ezan, ilk E, müezzin olarak Hazreti Bilal Habeşi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Medine döneminde ne yapmıştır? Okumuştur diyoruz. Ve sekizinci soruya geliyoruz. Edebiyatımızda dinin izlerini taşıyan en önemli eserler ve yazarlarından örnekler verilmiş. Acaba hangi eşleşme yanlış? A. Mevlana Celaleddin Rumi ki Konya'da biliyorsunuz en önemli eseri Mesnevi'dir ki çocuklar oğlu kendisi vefat ettikten sonra sistemleştirmiş ve dünyanın dört bir tarafında çocuklar Müslüman olmaya sebep olan bir eserdir ki çok da meşhurdur. Yine Yunus Emre'nin Divan, evet çocuklar buradaki şiirler de ilahilere konu olmuş şiirlerdir. Ve yine Süleyman Çelebi'nin Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın doğumunu anlatan şiiridir ki Mevlid ve Yunus Emre Mesnevi. Tabii ki şu A ve B'ye baktığımızda D'nin yanlış olduğunu görmüş oluyoruz. Evet gençler, şimdi boşluklara geçelim. Hadi onu da yapalım birlikte. bir. Cami avlularında bulunan çevresindeki musluklardan ve ortasındaki fiskiyeden su akan, üzeri kubbeli veya açık olan abdest alma yerine çocuklar ne denir? Şadırvan denir. Evet, devam edelim. iki. Cuma ve bayram namazlarını hutbe okumak için çıkılan merdivenli yüksekçe yere ne diyorduk? Minber diyorduk. Üçüncüsü çocuklar Kabe yönünü gösteren ve imamın cemaati namaz kıldırırken durduğu yere evet mihrap diyoruz değil mi? Camiye girdiğimizde kıbleyi görmek için hemen ne yaparız? Çocuklar e, mihraba bakarak kıblenin yönünü öğrenmeye çalışırız. Dört. Camide vaaz verilip cemaati dini konularda bilgilendirmek için bir kürsü vardı. Neydi bu kürsü, hatırlıyor musunuz? Evet, vaaz kürsüsüydü. Ve çok kolay bir soru, bakalım. Müezzin ezan okuduğu, sela verdiği, şerefesi olan o ince uzun yapı neydi? Evet, minareydi. Ve altıncıya baktığımda yarım küre biçiminde olan ve caminin dış bölümünde üzerine örten yapı neydi? Kubbeydi. Ve yedi, minarenin etrafını çepeçevre dolaşan, müezzinin çıkarak ezan okunduğu, kenarları korkuluklu bölüme yani balkonlu yapı neydi? Evet, şerefeydi gerçekten. Evet, işte bu şekilde beşinci ünitemizi tamamlamış olduk. Diğer etkinlikleri sizler ödev olarak inşallah yapacaksınız gençler. Yine Zoom derslerinde soru çözerek konumuzu, ünitemizi pekiştirmiş ve hatırlamış olacağız. Ve böylelikle din kültürü ve ahlak bilgisinin beş ünitesinin tamamını sizlerle işlemiş olduk. Rabbim ilminizi artırsın. Bir sonraki dönemde inşallah görüşebilmek duası ile. Hepiniz Allah'a emanet olun gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.